Değerli arkadaşlar merhabalar. Yeni nesil soru çiziyorum serimize başlıyoruz. İlk dersimizdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde küp çizimi ile beraber bir şekle gölge efekti vermeyi, ayraç kullanmayı ve tasarımlarımızda kullanabileceğimiz görselleri bulmayı öğreneceğiz. Ayrıca nesne kopyalama, hizalama, renk tonu ayarlama uygulamaları ile beraber çizim aşamalarımızda kullanabileceğimiz birçok pratik bilgi öğreneceğiz. Vakit kaybetmeden çizimimize başlayalım. Ekle menüsüne gidiyorum. Şekillere geldim. Temel şekillerde en sağ tarafta küpü seçtim. Eğer bir kez tıklarsanız bir küp çizecektir. Eğer küpün boyutunu ayarlamak isterseniz Shift'e basılı tutup bir köşesinden çektiğinizde istediğiniz boyutta bir küp çizecektir. Shift'e basmadan çizerseniz dikdörtgenler prizması çizecektir. Ben şimdi şöyle göz kararı üst bölme için ayarladım. Şöyle ortaya aldım. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Dolgusunu çok açık gri olarak ayarladım. Dolgu ayarını kapattım. Çizgi genişliğini 1.75 yaptım. Rengini de siyah olarak ayarladım. Şekil biçimlendiri kapattım. Şimdi üst bölmenin bir kopyasını alacağım. Kontrol tuşuna basarak sürükledim. Böylece şeklin bir kopyasını çıkartmış oldum. İki şekli birden seçeceğim. Bunun için Shift tuşuna basılı tutarak iki şeklimi de seçtim. Biçim menüsünden hizalaya geldim. Ortala seçeneğini seçtim. Böylece iki şeklimi ortaladı. Üst bölmeyi seçtim. Sağ tuş yaptım. En öne getir dedim. Böylece üst bölme öne gelmiş oldu. Şimdi alt bölmenin yüksekliğini ayarlayalım. Shift'e basılı tutarak alt ucundan çekip istediğiniz yüksekliği kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer yüksekliği ölçülü olarak ayarlamak istiyorsanız biçim menüsünden hemen sağ tarafta istediğiniz ölçülerde bir yükseklik ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi göz kararı yine ayarladım. Örneğin üst bölmenin yüksekliğini biraz fazla gördüm. Şöyle azalttım. Bu da tamam. İki şekli birden seçtim. Şöyle biraz ortaladım. Şimdi zemini çizelim. Ekle menüsüne geldim. Şekillerdeyim. Bir paralel kenar aldım. Göz kararı çizdim. Sağ tuş yaptım. En arkaya gönder dedim. Şimdi zemine bir perspektif verelim. Ben bunun için basit bir yöntem kullanacağım. Aslında perspektif vermenin şekil biçimlendire gelelim. 3B döndürme seçeneklerinden aslında bu ayarlarla perspektif vermem lazım. Fakat ben basit seviyede bir perspektif ayarlayacağım. Bunun için sarı noktayı kullanacağım. Şöyle biraz yaklaşıyorum. Sarı noktayı biraz sağa doğru aldım. Paralel kenarın yüksekliğini azalttım. Tekrar sarı noktayı sağa doğru çekiyorum. Buzdolabının alt bölmesini hizalayacak şekilde paralel kenarın eğimini ayarlamış oldum. Şöyle genişliğini de biraz arttıralım. Biraz uzaklaşıyorum. Bence yeterli oldu. Zemini seçtim. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Çizgi rengini siyah olarak ayarladım. Çizgi kalınlığını da 1,5 yaptım. Çizgiyi kapattım. Dolgu rengini turuncu olarak ayarladım. Bu da tamam. Şöyle biraz uzaklaşıyorum.
Şimdi de kulpları çizelim. Ekle menüsüne geldim. Şekillerdeyim. Dikdörtgen seçeneklerinden soldan ikincisini, yani köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgeni seçtim. Göz kararı çizdim. Biraz yaklaşıyorum. Sarı noktayı en sağ tarafa aldım. Böylece köşeler iyice yuvarlak oldu. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Çizgisini iptal ediyorum. Çizgi istemiyorum. Dolgusunu da çok açık gri yapmak istiyorum. Boyutunu da biraz küçültüyorum. Şöyle üst bölmeye getirelim. Şöyle biraz ortaladım. İlk önce kulpumun yüksekliğini biraz düşürmek istiyorum. Hemen biçim menüsünden sağ taraftan 1 santim olarak ayarladım. Renk tonunu biraz açık gördüm. Hemen bir tık koyulaştıralım. Kulpu seçtim. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Renk tonu ayarlamanın birkaç yolu var. İsterseniz burada hazır seçenekler göreceksiniz. Eğer daha ince çalışmak istiyorsanız yine renk bölümünü tıkladım. Tüm renkler seçeneğine geldim. Şöyle biraz sağ tarafa alıyorum. Bakın burada sağ taraftaki ayar düğmesini biraz aşağıya doğru kaydırıyorum. Gittikçe koyu oldu zaten. Renk tonunu böylece istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biraz uzaklaşıyorum. Şimdi alt bölmeye bir kopyasını alacağım. Ctrl ve Shift tuşlarına basılı tutarsam aynı hizada bir kopyasını alacaktır. Alttaki kulpu seçtim. Biçim menüsündeyim. Biraz yüksekliğini arttırıyorum. Bu da tamam. Şöyle biraz uzaklaşalım. Şimdi de ayraçlarımızı ekleyelim. Ekle menüsüne geldim. Şekillerdeyim. Temel şekillerde en altta göreceksiniz. Sağ ayraçı seçtim. Şöyle göz kararı bir çiziyorum. Ayraç seçiliyken biraz yakınlaştım. Ayraçın sarı noktalarıyla şöyle istediğim şekle gelmesini sağlıyorum. Böyle yeterli oldu diye düşünüyorum. Ayraç seçiliyken sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Çizgi ayarlarını yapacağım. Çizgi kalınlığını 1 olarak ayarladım. Rengini de siyah yaptım. Şöyle biraz uzaklaşıyorum. Şimdi de alt bölmeye ayraçın bir kopyasını alalım. Ayraçımı seçtim. Ctrl ve Shift tuşlarına basılı tutarak alt tarafa getiriyorum. Böylece bir kopyasını almış oldum. Yüksekliğini biçim menüsünden ayarlamak istiyorum. Hemen sağ tarafta istediğim yüksekliğe gelene kadar böyle göz kararı yüksekliğini arttırdım. Bu da tamam. Bir yazılarımızı ekleyelim. Ekle menüsüne geldim. İster sağ tarafta metin kutusu, isterseniz şekillerdeki metin kutusundan hangisini tercih ederseniz 0,5 yazdım. Yazı tipini Arial ayarladım. Şöyle boyutunu da 24 puntaya getirdim. Ctrl ve Shift ile beraber alt tarafa bir kopyasını aldım. 1,5 yaptım. Ayraç çizgilerimin biraz ince olduğunu fark ediyorum. Shift'e basılı tutup ikisini birden seçtim. Nesne biçimlendire geldim. Genişliğini bir tık arttırdım. 1,25 yaptım. Bu da tamam.
Şimdi de üst bölmeye bir uğur böceği görseli ekleyelim. İsterseniz PowerPoint'te de uğur böceği görseli çizebilirsiniz. Fakat şöyle biraz yaklaşıp göstermek istiyorum. Üst bölmede çok küçük boyutlarda görüneceği için uğraşmanıza değmeyecektir. Bunun için internetten bir uğur böceği görseli bulup PowerPoint'e eklemek daha pratik olacaktır. Ben bir görsele ihtiyaç duyduğumda pixabay.com sitesini kullanıyorum. Siz isterseniz başka sitede kullanabilirsiniz. Arama çubuğuna uğur böceği yazdığınızda size birçok seçenek sunacaktır. Bu sitedeki resimlerin birçoğu ücretsiz. Dolayısıyla istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sadece bu üst bölmeye dikkat etmeniz gerekir. Üst tarafta yazıyor zaten sponsorlu görüntüler diyor. Buradaki görseller ücretli olacaktır. Biz şimdi şöyle alt tarafa yavaş yavaş inelim. Buradaki uğur böceklerini kullanamam. Bana tek başına bir uğur böceği görseli lazım. Hemen solda bir tane görüyorum. Bakalım alt tarafta başka var mı? İniyorum şöyle. Evet, sol tarafta gördüm. Bunu daha güzel kullanabilirim. Hemen tıkladım. Sağ tarafta ücretsiz indirme seçeneği var. Bakın PNG formatında, yani zemini şeffaf olacak şekilde indirebiliyorsunuz. Ben boyutunu biraz yüksek istiyorum. Resmi çok küçük kullanacağız. Boyutu da aslında çok önemli değildi. Hemen masa üstüne kaydediyorum. Tekrar PowerPoint'e geldim. Ekle menüsündeyim. Resimlere tıkladım. Masa üstüne kaydetmiştim. Şöyle alt tarafa geliyorum. Uğur böceğini ekledim. Fakat boyutunu çok büyük görüyorum. Şöyle biraz küçülttüm. Hala çok büyük. Biraz küçültelim. Biraz da sola yatık duruyor. İsterseniz dikey konuma getirelim. Döndürdüm. Şöyle biraz daha küçültüp göz kararı bir yere ekliyorum. Şöyle uzaklaşalım. Herhalde yeterli olmuştur. Son olarak buzdolabıyla zemin arasına bir gölge efekti ekleyelim. Alt bölmeyi seçtim. Biraz yaklaşıyorum. Ben perspektif gibi gölgeyi de basit şekilde eklemek istiyorum. Hemen ekle menüsüne geldim. Şekillerdeyim. Köşeleri yuvarlatılmış bir dikdörtgen seçtim. Şöyle göz kararı çizdim. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Çizgisini iptal ettim. Dolgusunu siyah olarak ayarladım. Saydamlığını %40'a getirdim. Hemen dolgu ve çizgi ayarlarının sağ tarafında efektler bölümüne geliyorum. Burada yumuşak kenarlar seçeneğini seçtim. Yumuşak kenar ekledim. Bu da tamam. Kontrol ile beraber gölgenin bir kopyasını aldım. Biraz döndürüyorum. İki gölgeyi birden seçtim. Sağ tuş yaptım. En arkaya gönder dedim. Şimdi zemini seçtim. Sağ tuş yaptım. En arkaya gönder dedim. Böylece gölgeler buzdolabıyla zemin arasına gelmiş oldu. İsterseniz biraz daha ince ayar yapabilirsiniz. Fakat bu gölgedeki incelikler soruda çok fark edilmeyecektir. Arkadaşlar böylece çizimimizi tamamlamış olduk. Bu görselimizi ders notumu yazıyorum serimizin 5. dersinde kullanacağız. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.